Herkese selamlar arkadaşlar.
Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Benim adım Sema.
Benim adım Tanya.
Benim adım Samet.
Benim adım Narin.
Bugün ne oynuyoruz ses?
Bugün size kelimeler söyleyeceğiz. O kelimelerin fotoğrafını, resmini çizmeye çalışacaksınız. Narin ablanız da hakemlik yapacak size.
Tamam.
Puanlayacak. Kiminkini beğenirse o kişi bir puanı alacak. Tamam mı?
Tamam.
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 Ama üzülmek, kırılmak yok.
Tamam.
Tamam.
Ben üzülmem.
Tamam. Evet.
Ben de.
Ben.
Bir puan mı veriyorum yoksa 10 arasında bir puan mı?
10 ara, 10'dan 0'a kadar bir puan veriyorsun. 10 üzerinden değerlendirme olacak.
Evet.
Söylediğimiz kelimeyi gözünüzü kapatarak çizmeniz lazım. En ufak bir hatada gözünüzün açıldığını görürsem o kişi puan alamaz.
Yani 0 puan olur.
Tamam. 0. Hiç puan alamaz o kişi.
Evet, hiç puan alamaz. Çünkü arkadaşlar bir alırsa da puan sayılıyor. O yüzden 0 puan.
Evet. Şimdi Narin'le beraber söyleyeceğiz.
This bu kağıda mı çizeceğiz?
Evet, önünüzdeki kağıtlara çizeceksiniz. Sonra Narin ablanız alacak çizdiğiniz resimleri bir bir kameraya gösterecek.
Elimize.
Siz kalkmayacaksınız ayağa. Tamam.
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 Başlayalım mı?
Başlayalım.
O zaman gözlerinizi kapatın. Hazır olun. Hazır olun.
Hazırım. Hazırım.
İlk kelimeniz geliyor. İlk kelimeniz bardak.
Bardak.
Bardak çizin bakalım.
Ben çizdim.
Çizdiysen gözünü açabilirsin. Kalemi bırak ama.
Aa, bu ne? Küçücük yapmış.
Çizdim.
Tamam.
Ya. Nerede?
Hayır.
Olmamış.
Kaldırmayın, bırakın. Narin ablanız gelecek, buradan kameraya gösterecek.
Burada kalsın
Olmamış ama bu böyle olmaz.
O nasıl bir şey? Ya kulplu bardak yapacaktım şöyle kulplu olsun.
Tuana'nınki şöyle.
Bu Tuana'nın bardağı.
İçi gözüksün. En kötü benimki.
Bu Sema'nın.
Daha çizemedim.
Sema'nın bardağı. <laughs>
Yanlışlıkla.
Dış ses ya ama.
Kulplu bardak yapacaktım ama kaymış.
Bu da Samet'in bardağı.
Aa, masayı çizmişim.
Bu da Samet'in. Kime puanlayalım bakalım. Narin, Tuana'ya kaç veriyorsun?
4.
Tuana 4 puan aldı. Sema?
Sema'ya da 4.
Sema da 4. Samet?
Samet 3.
Samet 3 puan aldı.
O zaman ikimiz
<laughs> 4, 4, 3. Evet. Gördünüz, zor değil mi oyun?
Çok zor.
Evet.
Evet, bakmadan resim çizmek zor.
Çok zor. Arkadaşlar ben diğer tarafı
Şimdi
Yapamıyorum.
açıyorum.
evet, diğer sayfaları açın, diğer sayfaları çevirin bakayım. Evet, Samet'in yaptığı gibi.
Böyle mi dış ses?
Yardım edeyim mi?
Evet, kağıtlarımız israf olmasın diye yeni bir kağıt kullanmıyoruz.
Bana yapalım.
Hep bir kağıt üzerine çizim yapmaya çalışacağız.
Bak Sema, şöyleyken böyle çevir bunu.
Tamam, ben bu tarafa çevireceğim.
Şu tarafa çevir, buraya.
Bilmiyorum sanki. Tamam hadi.
Hadi şimdi ikinci kelimemize geliyoruz.
Çok heyecanlıyım.
Seni çizdirelim.
Bekle, gözlerimizi kapatalım.
Evet, gözlerinizi kapatın bakayım.
Kapattım.
Masa çizin.
Masa.
Narin ablanız kontrol ediyor sizi.
Ben çizdim. Açıyorum.
Tamam, kalemini bırak.
Sema saçım takıldı.
Ben çizdim.
Tamam, sen de kalemini bırak. Tuana sen de bırak. Hadi.
Bu ne?
Göstereyim.
Şimdi resimlerinize bakalım. Neler çıktı ortaya bakalım.
Ben kötü yine benim.
Bu Tuana'nın masası.
Tuana'nın masasına görüyorsunuz. <laughs>
Tabela gibi olmuş benimki.
Bu Sema'nınki.
Sema'nın masası. <laughs>
Sema'nınki ile Tuana'nınki aynı sanki.
Benimki yamuk tabela oldu ya.
Benimki arkadaşlar burası
Bu da Samet'inki.
Bu da Samet'in.
böyle.
Anlaşılan <laughs> hiçbiri istenileni veremiyor ama en iyi masaya benzeyeni bulmaya çalışıyor.
Hayır. Hadi bak.
Tabii gözünüz kapalı olduğu için biraz zor çiziyorsunuz.
Evet
Açık olsa çok kolay.
Puanı
Evet. Puanlama başlasın.
Tuana'nınki 3 puan.
Tuana 3 aldı.
Sema'nınki 3 puan. Samet seninki de 4 olsun. Çünkü seninki biraz daha benzemiş gibi.
Şu an üçünüz de 7 puan oldunuz. Berabere oldunuz.
3, 3, 4.
Evet.
Aslında arkadaşlar
Arkadaşlar.
Biraz değişik ama.
şurayı böyle yapsaymışım olacakmış arka taraftan.
Evet. Yani bir...
Bunlar arka ayakları.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Evet.
Burayı böyle yapmasaydım böyle düzgün olacaktı ama bu da kalemlik tahta gibi.
Arkadaşlar ben de bu çizgiyi buraya çizseydim düzgün
Ama arka ayağı olacaktı.
Dondurdu.
olacak.
Gel gel.
Evet. İlk iki kelimemizi söyledik. Çizimlerinizi yaptınız. Düşük puanlar aldınız çünkü resimler tam istenildiği gibi
Şimdi diğer
Aynen.
olmadı.
Kağıtları şimdi dizelim.
Evet, hazırlayın kağıtlarınızı.
ben hazırlıyorum.
Diğer kelimemize geçelim.
Hazırladım.
Hazır değil mi?
Hazırlanmıştım.
Ben hazırladım.
Evet, şimdi diğer kelimemiz ne olsun? Narin ne olsun, bunu sen söyle bakalım.
Bekleyin arkadaşlar, gözümüzü kapatalım.
Ev.
Ev çizin.
Oo, çok zor.
Gözünüzü kapatın, gözünüzü kapatın.
Kapısını açmayın kapı.
Kapattım.
Sakın açmayın.
Ben çizdim.
Sema çok hızlı.
Açayım.
Ben de çizdim.
Çizen kalemini bıraksın, gözünü açsın.
Ay.
<laughs>
Sema çok
Kameraya,
Çok değişik.
güzel.
Narin kameraya getirsin bakalım nasıl çizmişler.
Bunlar pencerelerimiz, bu kapı, bu çatı ama çatının burasını yapmadım.
Benimkini de bilmiyorum.
Bu Tuana'nın evi.
<laughs>
<laughs>
Tuana'nınkini görmedim ben.
Arkadaşlar şu evin haline bakar mısınız?
Bu Sema'nınki.
Bu evin penceresi kapısı nerede?
Sema yine eve biraz benzetmiş.
Aynen.
Penceresi kapısı olmuş.
Bilmiyorum benimki.
Ya bu çatısı keşke düz olsaydı.
Bu da Samet'in evi.
Samet'in pencereleri yok. <laughs>
<laughs> Pencereyi unuttum.
Önemli değil, yavaş yavaş yapabilirsiniz.
Ama yine de güzel. Ama yine de güzel.
Arkadaşlar Samet'inki en azından iyi, benimkine bakar mısınız?
Evet, Tuana'nınki çağ dışı bir şey olmuş. <laughs>
Sıra puanlar.
Evet, Narin ablamız puanlama yapacak şimdi.
Puanlamaya geldi.
Arkadaşlar ilk defa gözüm kapalı güzel bir şey çizdim.
Tuana 2. 2. Tuana 2.
Tuana 2 puan aldı çünkü hiç eve benzemiyordu.
Sema sana 5 veriyor.
<laughs> Sema 5 aldı çünkü eve benzer bir şey yaptı.
Biraz yani çatısı yamuk ama aynen bir şey olmaz.
Benimki çatısında yok, sadece şurası kaçmış ve pencere yok.
Samet sana 3 veriyor. 3. O zaman
Samet de 3 puan aldı.
Kapısı olsun dedin, kapıyı yaptım.
<laughs>
pencere olmadığı için.
Evet, pencere olmadığı için Sema pencere yaptığı için
Ama pencere olmadı. Bak benimki gibi.
Ya birini biraz böyle yamuk yumuk olmuş diye kırdım.
biraz daha fazla puan aldı. Evet.
Öbürünün de penceresi yoktu.
Sema'nın bir yamukluğu götürdü, yoksa tam bir eve benzetmişti. Samet'inki tam bir evdi ama penceresi yoktu. Dükkana benzedi o yüzden.
Çok uzun.
Bir de arkadaşlar şuranın uzatmış, uzun olmuş.
Pencere olmayınca dükkana benzedi. Şimdi Tuana 2 puan aldı.
Tuana'ya kaç puan verdik?
Tuana 9 oldu.
Bu Sema 5 almıştı.
Samet 10 oldu. Sema 12 oldu.
Sema'nın penceresi yamuk, kapısı yamuk, çatısı olmamış.
Ama yine de pencere falan var.
Ama eve benziyor. <laughs>
Benimki de benziyor, bir penceresi yok.
Ama senin pencere yok.
Evet. Evin penceresi olur.
Keşke bilseydim şey de yapardım, sobam neydi?
Sizi çok uzattım diye kırdım.
Dış ses sanki Sema gözünü açmıştı.
Hayır.
Hayır, biz buradan bakıyoruz, kontrol ediyoruz.
Gözüm kapalı nasıl bileyim uzattığını?
Ben açmadım.
Dış ses bu kadar çizmesi yani garip geldi.
Sen uzatırken görmüştüm hatta. Fark ettim.
<laughs>
<laughs> Belki bir yerde kaçırmış olabiliriz
Sayfaları düzelt.
Sayfayı ayarladın mı?
ama yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Ama yakalarsam puanı silerim, affetmem.
Arkadaşlar yeniden sıfıra düşüyoruz.
Evet. En başa dönüyor.
Onun için hiç bakmıyorum ben.
Şimdi diğer kelimemiz ne olsun?
Gözümü kapatacağım.
Gözümüzü kapatalım önce.
Evet, gözlerinizi kapatın. Gözlük çizin.
Şöyle.
Böyle çevirmem gerek.
Ben çizdim. Açtım. Bu nasıl bir şey?
<laughs> Sema şok oldu.
Arkadaşlar ben de çizdim.
Sen de aç gözünü. Kaleminizi bırakın.
Ya.
En iyisi Samet'inki gibi duruyor.
<laughs> Hadi bakayım.
Puan.
Bakalım neler çıktı ortaya.
Arkadaşlar ben Tuana'yı gördüm, sanki birazcık batıyordu gibi.
<laughs> Hayır, ben kontrol ediyorum.
Tuana'nınki böyle bir şey yan yapmış.
Evet, yine gözlük gözlüğe benziyor.
Samet burayı yapamamış ama yine de burası güzel olmuş bence.
Gözlüğe andırıyor.
Belki kırık burası, belki süs.
Bu Sema'nınki.
Ve süsü diye bir şey.
Sema'nınki de biraz andırıyor gözlüğü. <laughs>
Benimki çok değişik.
Önü böyle mi? Ha.
Bakalım Samet ne yapmış?
Bu da Samet'inki.
Samet'inki güzel.
Güzel.
Güzel duruyor. Evet, puanları alalım.
Puanlamaya geçiyoruz.
Seninki nerede?
Kaç?
2 puan. Tuana'nınki 2 puan.
Tuan'la 2 puan.
Ya ama bana <laughs> veriyorsun.
Çok değişik olmuş.
Sema seninki 3 puan.
Sema 3 puan aldı.
Benimki o zaman 15 oldu.
Benimki.
Samet seninki 6 puan.
Samet 6. Samet 16 oldu.
16.
Sema 15.
Arkadaşlar şuraya gördüğünüz gibi 15.
Tuanna 11.
Kartları düzeltelim.
Arkadaşlar galiba en düşük puanı ben alacağım.
Bence ben ödüle yani ben iyiyim.
Hiç üzülecek bir şey yok çünkü çizim gözünüz kapalı yaptığınız için o şans.
Aynen. Ve sadece bu bir oyun.
Arkadaşlar farklı yani.
Evet, şans meselesi, şansa dönüyor iş biraz.
Evet arkadaşlar, tek kazanmamız önemli.
4 oyun oynadık değil mi?
Ben
Evet.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Gözlerinizi kapatın.
Bu sefer ben söyleyebilir miyim?
Kapattım ben.
Evet.
Çok heyecanlıyım.
Elbise.
Elbise.
Elbise çizin.
Aa, çok zor.
Tişört yani.
Tişört tamam.
Ses ben çizdim.
Çizen gözünü açıp kalemini bıraksın.
Olmadı galiba. <laughs> Bu hiç olmadı ses.
Sakın gözünüzü açmayın.
Samet seninki oluyor gibi.
Sema, gözünü açtım, bırak kalemini.
Benimki bitti zaten, o yüzden açtım.
Heh, tamam.
Bak Samet'inki sanki güzel oldu.
Ya Samet o kadar da güzel yapamazdı.
Of. Arkadaşlar.
Bu ne şimdi?
Keşke çizgileri koymasaydım.
Samet çok odaklanmış durumda şu an.
Açtım.
Hadi bakalım, bırak kalemini.
Çizgiler bozdu.
Ama Samet o kadar da yani güzel yapamazdı normalde.
Gözü kapalı bir de arkadaşlar.
Hadi bakalım neler çizmişsiniz. Odaklanmak da lazım.
Ben bu ellerinde yaptım herhalde ben bildim.
Bu Tuana'nın çizdiği.
Bak ellerinde yapmışım.
Tuana çizmiş.
Bunun kolu yukarıda olmuş.
Biraz biraz tişörte benziyor. Sema ne çizdi bakalım.
Bu Sema'nın çizdiği.
Sema'nınki başka. <laughs>
Kol da yapmış, el kol var.
Evet. <laughs>
<laughs> Yanlışlıkla arkadaşlar.
O hiç tişörte benzemiyor.
Burayı saymayalım bence, burası silinsin.
Bu da Samet'inki. O çizgiler olmasaydı bence daha
Samet'inki
Fena.
güzel olurdu.
evet, çizgiler olmasaymış güzel olurmuş ama olmuş, tişört yapmış.
Çizgiler bozdu ya.
15'ti.
Çizgili yapmaya çalıştım ama.
Arkadaşlar benimki hiç
Hadi puanlayalım bakalım.
Hadi Narin.
olmadı.
Tuana'ya 3 puan veriyorum.
Tuan'la 3 puan aldı. Sema'ya bakalım.
Sema 2 puan.
Sema 2 aldı çünkü elbiseye en uzak Sema'ınkiydi.
Benimki çizgiler bozdu ya.
Evet.
Samet'inki de 5 olsun.
Samet çizgiler bozmuş. Samet çizgileri yapmazsa belki tam puan bile alabilirdi. Evet, şimdi Samet 20 puana ulaştı. Yok, 21 puana ulaştı.
21.
Evet. Sema 17 oldu. Tuan'la 14 oldu. Değil mi? Evet.
Evet.
Evet, son bir kelime söylüyoruz.
Son.
Burada kelimeyi çok güzel çizip tam puan alma durumunuz da var. Samet'i geçme durumunuz da var. Tuan'la Sema söylüyor.
Samet kaç?
6'yı geçen hiç kimse olmadı
Samet 20, 21.
21.
galiba.
Sema 17. Tuan'la 14.
Tuana 14.
Ben umarım geçerim yani.
Sema 5 puan alsa beni geçecek.
Arkadaşlar kazanacağımdan eminim, kendime
İnşallah alırım.
Şimdi ben size zor bir şey söyleyeceğim.
güveniyorum. Doğru.
Kesinlikle gözünüzü, son oyun bu çünkü gözünüzü açmıyorsunuz. En iyi çizene bu sefer son el olduğu için Narin ablanız puanlamayı biraz yüksek yapabilir. Ona göre haberiniz olsun.
Tamam.
Tamam. Yani her an şu an Sema ile Tuan'la her an birinci olabilir, onu diyorum.
Tamam.
Hadi gözlerinizi kapatın.
Ben kapattım.
Baktım.
Bana doğru bakın. Yani gözleriniz aynen o şekilde çizmenizi istiyorum. Gözlerinizi kapatın. Çünkü kağıda baktığınızda bakıp bakmadığınızı görmüyorum.
Şimdi ne çizeceğiz?
Söylüyorum kelimenizi, araba çizin.
Araba.
Sakın kağıda eğmeyin başınızı, araba çizin. Acele etmeyin. Bitiren kalemini bıraksın, gözünü açsın. Samet bitirdi. Tuanna açtı gözünü.
<laughs> Çok
Sema kaldı.
Sema.
kötü.
Sema da bitirdi. <laughs> Hadi bakalım.
Arkadaşlar
Tekerlekli.
Bu sefer ilk Samet'ten göstereceğim.
iğrenç bir araba oldu. Ben hayatımda böyle bir araba çizemem.
Bakar mısın?
Bu Samet'in yaptığı araba.
<laughs> Samet araba.
Ya camlar yok.
Bu Sema'nın yaptığı araba.
Cam.
<laughs>
Sema. 6 tane tekerlek var.
Tekerleklerinden bağımsız. Araba havada, tekerlekler yerde.
4 tane.
Toplam 6.
Bakayım. 1, 2, 3.
Şimdi Tuana'nınkine bakıyoruz.
Hayır 4.
Tuana'nınki küçük olmuş. Bu da Tuana'nın yaptığı araba.
Hayır onlar pencere.
Tuana'nınki bambaşka bir şey olmuş. Evet, puanlamaya geçelim.
Onlar pencere.
Pencerenin orada ne işi var?
Arkadaşlar böyle bir yuvarlak çizmişim.
Tamam yapabilirim.
Bu kadarcık iki tane yuvarlak çizmişim.
Evet, zordu. <laughs>
Pencere olsa aslında.
Böyle bir şey olamaz yani.
Samet'in arabasına
Ayaklarım çok ağrıdı oturmaktan.
6 puan veriyorum buna.
Samet 6 aldı. Çünkü son oyunda dedik bol puan kullanılacak.
Aynen. Sema'nınki
Çok başka.
4 vereyim o zaman.
Sema 4 aldı. Çünkü tekerlekleri
Bana kaç puan vermiştin?
Aynen.
arabada değil. Arabayla tekerlekler ayrı yerde.
Benimki 21 oldu.
Bakacağım, şimdi vereceğim.
Evet.
Tuana'nınkine 5 puan.
5.
Veya 5 aynı.
Yo.
Kim kazandı? Dış ses kim kazandı?
Tuana da 5 puan aldı.
Sen tabii ki de.
Belki sen kazandın.
Samet birinci oldu. Sema ikinci oldu. Puanlarınızı hesaplayın bakayım. Büyük ihtimalle öyle.
Ben 21.
Ben 19.
Evet.
Ben 27.
Evet. Samet birinci oldu.
Yes.
Sema ikinci, Tuana üçüncü. Ama bu oyunda moral bozmak yok. Tamamen şans oyunu bu. Değil mi?
Ve bu oyun sadece.
Arkada
Evet.
Yani.
Ben kazandım.
son 2 sayfa kaldı.
Onları da başka şey için değerlendireceğiz. Kağıtlarımızı israf etmeyeceğiz, değil mi?
Evet.
Ben de bakayım iki tane sayfamı.
Evet.
İki sayfa.
Nasıldı oyun? Nasıl buldunuz oyunu?
Çok güzel.
Çok güzel bir oyundu.
Çok güzel.
Eğlendiniz mi?
Çok eğlenceli.
Evet, çünkü biz eğlence için video çekiyoruz, değil mi?
Beğendik.
Yarış yapıyorsunuz ama.
Arkadaşlar lütfen buradaki videoyu yine isteyin. Ben çok seviniyorum buradaki videoyu çekeceğim.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, isterseniz de yorum yazmayı unutmayın lütfen.
Kanalımıza da abone olun.
Teşekkürler.
Bay bay.
Bay bay.
Hoşçakalın.